Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Slendrina The School'un Remastered versiyonunu deniyoruz. Yeni bir Remastered çıkmış arkadaşlar. Şöyle göz atalım dedim. Sizlerin önermiş olduğu zaten bir oyun, sürekli bana söylüyordunuz videosunu çekmemi. Bakalım neler değiştirmişler. Slendrina The School'u bilenler bilir. Bir okul ortamında arkadaşlar. Normal parçalarımızı neydi? Füze topluyorduk galiba. Onları toplayıp arkadaşlar okuldan kaçmaya çalışıyorduk. Şimdi bak burada başarımlar var. Bak başarımları getirmişler ve burada ödül olarak yeni özellikler geliyor. Mesela arkadaşlar bunu yaptığımızda bu ne abi? Rama yazıyor. Granny açılıyormuş. Oyuna Granny getiriyor. Sonra bir şey yaptığımızda arkadaşlar Slendrina'nın annesi açılıyormuş. Kör edici sprey ve Nightmare mod falan varmış. Allah Allah. Ama bunları nasıl açacağız bilmiyorum ama öncelikle tabii ki de oyunu oynamamız lazım. Şimdi bak buraları hep değiştirmişler arkadaşlar. Bak Darker falan eklemişler. Sis ekleyebiliyoruz. Flashlight ekle- ekleyebiliyoruz. Birçok şeyimiz var. Light'lar, bunu açtığımızda direkt sanırsam e, aydınlık ortam oluyor. Slendrina'yı açma kapama var. Oğlum Slendrina oyununda niye Slendrina açma kapama tuşu koydunuz? Grafik ayarları var. Buradan direkt high'ı alabiliriz arkadaşlar. Bunu yaptığımızda şöyle birazcık daha parlak oluyor. Evet, onun dışında başka yapmamız gereken bir şey yok galiba. Tamam, normalde oynayacağız arkadaşlar. Şimdilik çok zorlamayalım. Hatta hard'a mı alsam? Hard'da olunca daha çok öldürüyor Slendrina'ya. Neyse hadi bir normalde bir deneyelim. Oyunu bir görmek istiyorum. Aa, oyuna giriş mi ekranı koymuşlar. Tabii siz cam barını da görmüyorsunuz. Hadi kendim buraya koydum. Ya bugün farklı bir yerdeyiz arkadaşlar. <laughs> Çok hızlı bir başlangıç. Bu arada grafikler birazcık daha iyileştirilmiş. Şöyle bir pencere var mıydı bilmiyorum, hatırlamıyorum ama biliyorsunuz bu oyundaki amacımız füze toplamak. Füzler nerede füze? Buralar temiz gibi. Burada bir şey yok. Burada var mı bir şey? Allah! Oğlum aklımı aldın. Yapma öyle şakalar. Hemen bir anahtar aldık arkadaşlar. Ha, bir füzü bulduk. Teşekkürler. Galiba yeni özellikler için oyunu bitirmemiz gerekiyor. Aa! Oğlum bu oyunda bunun ne işi var? Demek ki yeni bir yer de var arkadaşlar oyunda. Tony'yi de eklediklerine göre bununla bir yer açacağız. Normalde yoktu arkadaşlar. Orijinal oyunda böyle bir parça yoktu. Bunu yeni getirmişler. Artık Slendrina oyunlarına el atmaya başladılar arkadaşlar fan yapımcıları. Bence güzel oldu. Şu oyunları bir yenilemeleri gerekiyordu. Şimdi aşağı taraf bizim açmamız gereken yer değil miydi? Aa, aynen. Ben gittim bir de anahtarı buraya kullandım. Aa, medkit var. Medkit açtık, canımızı fullledik. Ha, bu burayı açabiliyormuşuz. Ne çıktı? Fuse. Demek ki ekstradan bunu da getirmişler oyuna. Oğlum bu ne? Burada iki tane fuse çıktı. Ne alaka? Teddy var. Teddy'yi şu anlık almamıza gerek yok diye biliyorum. Tamam. Kaldı dört tane sigorta arkadaşlar. Bu tarafı bitirdik. Bu tarafta bir şey yok. Şimdi bu tarafa bakalım. Bu tarafta ne var ne yok bir görelim. Aha, enekler. Bir eneklerimizi eldik. Var mı arttıran? Yok. Füze yok. Allah! Woo!
Aklım çıktı oğlum. O nasıl Slendrina çıkmasıdır? Bana acil medkit. Acil medkit. Normal hani bizim birazcık uzağımıza çıkıyordu. Direkt dibim, dibimde spamlandı. Abo. Hah, medkit, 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 medkit. Al abi şu medkit'i ya. Yemin ediyorum aklım çıktı abi. Hiç beklemiyordum o kadar bir performans. Canımızı da çok doldurmadı ha medkit. Burayı bitirdik. Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Kazasız belasız. Dediğim gibi ekstra özelliklerde Granny ve Slendrina'nın annesi de açılıyormuş. Enekter. Canımı fullledim şu anda. Keşke kullanmasaydım ya. Çok da sıkıntı yoktu aslında. Tamam neyse, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bu arada arkadaşlar durun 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 durun. Eğer serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Değil mi sevgili YouTube? Böyle bir aşağıda şöyle bir tuş var. Bu tuşa basarak arkadaşlar bana destek verebilirsiniz. Algoritmada ne kadar çok like alırsak o kadar yükseliyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum efendim. Okey, bir medkit bulduk. Bunun yerini unutmayalım. Belki işimize yarar daha sonra. Burada hiçbir şey çıkmaması gariplik değil midir? Aa bir dakika, şunun içinde de çıkıyordu bazen. Aa yok. Tavaya koymamışlar. Tamam, buradan sadece medkit çıktı arkadaşlar. Geç. Yemek odası. Yemek odasında bence bir şey vardır diye düşünüyorum. Oğlum niye artık bir şey çıkmıyor? E burada da bir şey yok. E ben ne anladım bu işten? E bu tarafta hiçbir şey bulamadık. Sıfır. Allah! Neyse, Allah'tan tam şeyde çıktı. Şimdi bir üst kattan var. Orası çatı katıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir anahtarı burada kullandık. Bir anahtar bir anahtarı buldu. Ve burada bir fuse aldık. beşe sekiz oldu. Güzel. Burada var mı bir şey? Burada bir şey çıkmadı. Devam. Burada bir oda daha var. Burada bir şey çıkmadı galiba. Aynen. Burada çöp arkadaşlar. Burada hiçbir şey bulamadık. Devam. İki odamız kaldı. Daha sonra üst kat kalıyor. Ha, burada bir fuse verdi. Güzel. Son iki. Umarım karşıda çıkar. Çünkü karşıda çıkması gerekiyor. Karşıda çıkmazsa büyük bir problem vardır. Çünkü fuse'u bulamadık. Anahtar kullandık. Burada bir fuse vermesi lazım abi. Mutlaka. Aynen öyle. Tamam. Bir anahtarımız kaldı. O da büyük ihtimalle yukarıya açıyor. Medkit'i de kullan hazır gelmişken. Tamam. Burayı bitirdik. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Son bir fuse. Son bir fuse'den sonra bakalım ne olacak. Belki de yeni bitirme animasyonu falan da eklemiş olabilir oyuna. Giriş animasyonu vardı çünkü. Ha, bir, da bir dakika, bir dakika. Tabii ki de şöyle bir olay var arkadaşlar. Fuse'ları yapınca üst kat açılıyor. Şu an biz bir şey kaçırdık. Arkadaşlar. Şu anda bir fuse eksiğimiz var. O da nerede? Hep böyle, hep bu Slendrina oyunlarında bunu yaşıyorum ya. Ya bir tane kalıyor hep. E sonuncusu nerede şimdi Allah bilir. on saat araştıracağız. Bence mutfaktaydı ya. Mutfağa çok Bakamadım yani, mutfakta hiçbir şey çıkmaması ve karşıda hiçbir şey çıkmaması şüpheli bir durum. Kesinlikle karşıda bir tane füze vermesi gerekiyordu. Çünkü buradan anahtarı verdi bize. Burada yok. Ve bizim hala bir anahtarımız var. Ya burada nasıl füze çıkmaz? Ben onu anlamadım ya. Tam füze çıkmalık yer değil mi? Dolaplar açılmıyor. Dolapların hepsini açtım zaten. Ama yok. Buraya bir iyice bir inceleyip belki burada gözümden kaçan bir yer olmuştur. Yok, burada da yok ki. Burada tertemiz bir sayfa arkadaşlar. O zaman aşağı katlara bakacağız. Başka yolumuz yok. Yani çıksaydı çıkardı diye düşünüyorum. Ben bir oda mı kaçırdım acaba? Çünkü ekstradan bir enekterim var. İnelim. Hocam açılmayan kapı var mı? Şurada filan. Karanlıkta kalmıştır belki, yok. Buraların her yerine baktık abi. Başka ne yapayım yani? Direkt bunları mı takacağız? Acaba füze alanında olamaz. Çünkü orada zaten iki tane füze çıktı.
A few moments later.
Ha, Teddy elimde kaldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Teddy'yi elimde taşıyacağız artık arkadaşlar. Slendrina çıktığında "Bıı" diye böyle gösterebiliriz belki. Kapı arkaları. Doğru bak, kapı arkaları önemli. Allah! Bazen kapı arkalarına gizli gizli koyabiliyorlar arkadaşlar. Burada mesela medkit çıkmıştı. Öbür odaların kapı arkaları. Allah! Ya ama Slendrina böyle çıkılır mı ya? Allah Allah. Böyle de çık- çıkılmaz. Eğer gören duyan varsa, gözümden kaçan bir yer varsa lütfen yorumlara yazın. Sizce sonuncusu neredeydi? Ve ben gerçekten sonuncuyu bulamadım. Bak iki defa evi inceledim. Yok abi. Allah. Ya öldür öldür. Aa, zaten bir sıfır canım var şu an. Bunun arkasına mı koydunuz? Yok abi yok. Başaramadık. Öleceğiz şimdi. Slendrina çıkacak. Birazdan çıkar. Acaba tatlılar falan böyle düşebiliyor mu? Düşse şey olurdu. Tat sıralar açılmıyor. Sıraları denedim. Sıralar da açılmıyor. E sıralar açılmıyorsa, şey de açılmıyorsa ben ne anladım bu işten yani. Burada zaten etkileşimimiz yok ve fazladan bir anahtarımız var. Ben onu birazcık sorguladım. Ya fazladan niye bir anahtarım var? Yok abim. Slendrina gel öldür. Bir daha başla. Allah! Afiyet olsun. Ya ben niye bulamadım? Nasıl bulamadım anlamadım yani. Nereye koydunuz acaba? Allah Allah. Oyunda koşma da yok. Şöyle her yere dikkatlice bakalım arkadaşlar. Her yere tıklayın. Belki açılan bir yer vardır. Şu ana kadar çıkmadı ama bak burası boş çıktı mesela. Neden? Ha, bir füze çıktı, bir enekter çıktı. Eldik. Kapı arkalarına da bakıyoruz. Baktık. Burada medkit var arkadaşlar. Tamam, bir füze daha bulduk. Bunu da aldık.
Tamam, burada sadece fuse bulduk ve tornavida çıktı. Güzel. Devam edelim arkadaşlar. Bunun için aşağıdaki kilidi de açacağız. Ee, onun için de anahtar lazım. Bak her şey tıkırında. Normal gidiyorum abi. Bak mesela burası yine boş çıktı. Neden? Acaba oyun bug'a mı, gir bug'a mı girdi? Bir tanesi spamlanmadı mı? Bilemedim ki. Teddy burada çıktı. Ne alakaysa. Bak burası da boş çıktı. Allah Allah. Bura niye boş çıktı? Kapı arkası da temiz. Aa, bunun buranın arkasına da koyuyorlar. Ama burada bir tane füze vermesi gerekiyor diye düşünüyorum ya. Koca sınıfta nasıl bir şey olmaz? Aa, şaka gibi. Koca sınıfta hiçbir şey çıkmadı. Bu arada Teddy, Teddy diyorum. Slendrina çıktı gibi yaptı. Fake attı bize. Neyse. Ben aşağı kata iniyorum. Şu tornavida işini yapalım. Burada zaten ekstradan iki tane çıkıyor. Bu bir. İki. Aynen. İki tane çıkıyor burada arkadaşlar. Şöyle sağa sola mı gizlediler? Yo. Burada bir tane medkit var, unutmayalım. Üst kata çıkalım. Dört taneyle üst kata çıkıyoruz. Şimdi dört tanecik bulacağız. Hadi ya. Oyun ne olur ver hadi ya. Senden çok zor bir şey istemiyorum. Şunu aldım. Tamam. Füze nerede? Füze. Acaba şuraları falan mı koydular? Bir bakayım. Sağ sol. Her yere bakacağım abi. Çünkü bir yere gizlemiş olabilirler. Bak tuvalette bir tane medkit var. Unutmayalım. Mutfak. Mesela mutfakta kesinlikle çıkması gerekiyordu. Geçen oyunda çıkmadı. Bazen şu tavanın içine koyuyorlar. Bak burada çıktı, beş oldu. Hayır. Burada temiz. Mutfakta bir medkit var. Unutmayalım. Tamam, benim medkit kullanmam lazım artık. Ee, burada var mıdır? Bakacak olursak burası temiz. Mesela neden temiz? Çok şüpheli bir durum ha. İnanılmaz bir şüpheli durum. Buranın temiz olması. Çok az yerimiz kaldı. Daha üç tane bulmam gerekiyor. Ee, evet. Gidelim, ileriye bakacağız arkadaşlar. Son umudumuz orası arkadaşlar. Eğer orada da bir şey çıkmazsa G G. Yani benim kesinlikle kaçırdığım bir yer var.
Ha, burada bir füze çıkmıyor. Ah. Tamam, altı. Son iki bak. Son iki ve iki odam kaldı. Yok, üç odam kaldı. Bence bu sefer bulacağız. Yani buranın boş çıkması şu an beni üzdü mesela. Evet. Son iki oda arkadaşlar. Ne olur çıksın ya. Please. Evet, evet. Evet. Karşıda da bir tane çıksın, bitirelim bu işi. Hadi hocam. Son anahtarı kullandım. Burada bir. Evet, bitti. Ya geçen oyunda neredeydi mesela? Çok merak ettim. Geçen oyunda mesela benim fazladan bir anahtar daha verdi mesela. İyi. Tamam. Şimdi Teddy aşağıdaydı. Teddy'yi hemen alayım. Açalım yukarı katı. Yukarı katı açtıktan sonra finito diyebiliyorum. Evet. Şimdi sekiz taneyi bulduk. Daha demin nasıl bulamadım ben anlamadım yani. Ee, Teddy burada mıydı? Teddy Reis neredesin Teddy? Buradaydı galiba. Ha. Tamam, Teddy'yi de aldık. Şimdi aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Aşağı gidip sigortaları takıyorum. Ve üst kata çıkıyorum. Let's go. Ver abi coşku. Üst kata şimdi go. Galiba ekstradan orasının anahtarı, yani oranın kilidini açıyoruz. Slendrina bir çıktı böyle de gitti, kaçtı sonra. Şimdi bu oyunu bitirirsek Granny açılacak. Evet. Evet. Fotoğrafımızı aldık. Şimdi gidiyoruz buradan. Çıkışa. Go to exit. Go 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 go. Go. Kaç. Oğlum yuvarlandım manyak. Ne yapıyorsun? Uh-oh. Slendrina her yeri böyle aydınlata aydınlata geliyor. Ne haber Slendrina? Nasıl gidiyor? Ah. Ne oluyor? Oğlum oyun kastı. Ne oluyor lan? Anladım hocam. Oyun kastı şu anda. İnanılmaz bir kastı. Tamam hocam. En iyisi sensin. Evet. Oyunun ana menüsüne geri döndük arkadaşlar. Bakın bunu yapmış olmam lazım. Şu anda Granny açıldı mı? Evet, Granny açıldı. Artık oyunda Granny'yi de görebiliyoruz. Hatta size hemen Granny'yi de göstereyim mi? Ben size sis modunu göstereyim ya. Ha, bildiğin karanlık sis moduymuş bu ya. Ben de sandım ki şey yani evin etrafına şey böyle normal sis var zannettim. Neyse size bir Granny'yi göstereyim. Sadece Granny'yi göstermek için şey yapmak istiyorum. Öbür başarımlar, öbür özellikler nasıl açılıyor onu da öğreneceğim şimdi. Ha burada bak. Aa bildiğin abi klasik Granny bu. Granny!
Reis. Reis gelmiş reis. Aa, direkt game over oluyor yakalayınca. Bir şans bile vermiyorlar. Neyse. Şimdi bakalım neymiş? Easy modda bitirirsek Nightmare mod açılıyormuş. Ee, Extreme modda bitirirsek şunu veriyor. Veya Hard modda bitirirsek Slendrina'nın annesine veriyor. Tamam. Bununla alakalı bir video daha çekeriz arkadaşlar. Tabii ki de devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde Slendrina oyunlarını da tekrardan yeniliyorlar. Yeni özellikler ekliyorlar. Güzel olmuş bence. Açıklamaya linkini de bırakıyorum. Oradan oyuna ulaşabilirsiniz. Ve devamı için arkadaşlar sizden beş bin beğeni bekliyorum. Bakın ne kadar çok like alırsak kanalımızın gelişmesinde o kadar yükselişi sağlarız. O yüzden sizden desteklerinizi bekliyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımda abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.